Sevgili dostlarım, 8 Kasım 2025 Cumartesi Kıbrıs Güzelyurt Pazarı'ndayız. Sebze meyveyi bitirdik. Şimdi giyim kuşama doğru geldik. Bakalım burada giyim kuşamlar nasıl? 5 tane çorap 100 lira. 5 tanesi 100 lira çoraplar. Boxer'lar 3 tanesi 200 lira. Burada çocuk giysileri var. Ama maalesef etiket yok burada da. Şu etiketi olan yerlere gidelim.
Al şimdi değil. Al. Şimdi gelme.
Müşterisi var, soramadım ona da. Seç al 100 lira. Şöyle pantolonlar. Hırkalar var. Çocuklar için kazaklar var. 100 lira. Burası seç al 200 lira. Şöyle kazak var. İşte polar hırka gördüm. <laughs> Merhabalar. Burada da şöyle güzelmiş. 200 lira. Yeri de güzel. Hırkalar. Burada eşofman altları 200 lira. Eşofman altları 200 lira. Eşofmanlar. Kolay gelsin efendim. Merhabalar. 250 lira. Bunlar yurt dışından mı geliyor acaba? Nereden? Ha, Türkiye'den geliyor. Tamam, yurt dışı saymayalım onu. Türkiye'den. 250 lira.
Giyebilecek miyim bu rengini? Üç rengini aldım da.
250.
Gri aldım.
400 lira. Seç al. Kazaklar var. Yine eşofman altları 400 lira pardon. Cepleri var böyle. İnce bir kumaş. Bunlar da hepsi ince. Eşofman altları. Şurada pamuklu var. Kıbrıs'ta eşofman altları 400 lira. Pamuklular farklı kumaşlardan olanlar da 400.
Burası 250 lira, seç al. Eşofman altı var, pardon. Pijama gibi pantolon. Evet. Ay, kalın kumaş. Renkleri de var böyle. 250 lira. Kazaklar var 250 lira. Şöyle bir kazak var. Hava inanılmaz sıcak oldu bugün. 30 derece. Hırka bu da. Yine burası 400 lira. Şöyle. Hırka sanırım bu da. Evet, cepleri var. Triko. 400. Evet, bunların hepsi hırka. 250 lira yine hırkalar var. Burası 350 lira. Seç al. Şöyle. Triko. Ama niye şeyleri sert, triko ama sert. Diğerleri diyorum triko ama sert diyorum. İnce. Şöyle yine bir hırka. Kısa bir hırka. 350 lira bunlar. Kısa 350 lira. Burası 250 lira. Öz moda. Şöyle bluzlar. Ama triko. Eşofmanlar takımları 700 lira. Oduncu gömlekleri var. Şurada 100 liraya bir şey gördüm ama 100 lira eşofman altı. Pantolon 700 lira. Oduncu gömlekleri 600 lira. Eşofman üstleri 600 lira. Efendim şu şişme yeleklerin fiyatı.
Onlar 1000.
Şişme yelekler 1000 lira. Şurada da.
Renkleri var böyle. Bunlar 1000 lira. İçleri nasıl acaba? Yok. Kürk yok. Bunlar 600 lira. Takım böyle 600. Eşofman altları. Ortalama 600 lira dendi. Eşofman altları da 600 lira mıdır efendim? 600 lira. Kapşonlu, incecik, yağmurluk gibi ama çok güzel. 600 lira bunlar da Nike. 600 lira. Şöyle göstereyim. 600 lira. Şu ortadaki takımı 1800 lira.
Takım 1800.
Tek alırsanız 600 lira. Bunlar da böyle Nike. 600 lira. Teşekkür ederim. Sağ olun. Burada 600 lira.
Hadi görüşürüz.
Burada da eşofmanlar var. Pamuklu bunlar. Kanguru cep var. Kapşonu var. Eşofman takımı. Fiyatları ne kadar acaba? Etiket var mı diye baktım ama yok. Pantolonlar var böyle. Efendim şu eşofmanlar kaç lira acaba? Eşofman kaç lira? Şu pembe olan. Şunlar takım.
1100.
1100 lira bunlar. Şunlar şalvar şeklinde.
1100.
O da 1100. Şunlar 700 lira.
700. Takım. Takım. 1200. 1000.
1200.
Takım.
Çünkü şu pantolonlar kaç lira? Şunlar 500 lira. Cepleri de var. Bol paça. Değişik bir şey var mı diye bakıyorum ama. Efendim kolay gelsin, merhabalar.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ürünlerimiz nereden?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan, bizden yani, Türkiye'de.
Evet, Türkiye'den, İstanbul'dan.
<laughs> Evet. Şunlar kaç lira?
Tekstilin 10 iyisi İstanbul biliyorsunuz.
Doğru. Siz Kıbrıslı mısınız?
Evet. Ben yok. 26 senedir burada yaşıyorum ama Türkiye'liyim. Evet.
Türkiye'lisiniz. Tamam hemşehrim.
Evet.
Bu kaç lira böyle?
Bu takımımız var. Bu şöyle çanta 1400 liradır.
1900.
1400.
1400 lira.
Evet, fiyatlarımız gayet makul. Türkiye'den daha uygun fiyata satıyoruz. Gümrüğümüzün olmasına rağmen, masraflarımızın daha çok olmasına rağmen gerçekten evet, çünkü küçücük bir yere satış yapmaya çalışıyoruz.
Daha uygun fiyata satıyoruz.
Asgari düzeyde tutuyoruz ki insanlar bir şeyler alabilsin. Biz de çalışıyoruz, görünelim.
Evet, evet.
Evet.
Allah kolaylık versin, bol satışın olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Bu kazaklarımız, hırkalarımız kaç lira?
Onlar da 700 lira.
700 lira. Şurada komando 400 lira bunlar.
Evet.
Badiler. Bura kaç lira böyle? Lakoslar var.
Değişiyor. 500 lira.
500.
Sporcularımız. Takımlarımız 1300 lira. Tech takımları.
Evet.
Nike Tech takımlar.
Şurada lakos var.
Aha, bu Lacoste'umuz şu anda son kaldı diye indirimdedir. 400 lira.
400 lira da bu.
Evet.
Oo, bu pantolonlar güzelmiş.
Evet, bu pantolonu biz kendimiz özel yaptırıyoruz.
Aa, güzelmiş.
Bütün dizaynı bize aittir. Kumaşını biz kendimiz seçiyoruz. İstediğimiz özel bedenlerde yapıyoruz. Fiyatı da çok makuldür. Gerçekten 800 lira.
800 lira.
Tam 2000 kilometre yol kat edip geliyor bu ürünler. Bilginiz olsun.
Ya değil mi? İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız. 800 lira bunlar. Efendim çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Bol satışınız olsun.
Mersi, sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet, Kıbrıs pazarlarında bir tane de Türk. Ama burada yaşıyormuş artık. Ha, şurada pantolonlar var yine. 350 lira. İncecik kumaşları var. Cep var. Bunlar 350 lira. Burası 500 lira. Sanki kadife gibi kumaşı var. Evet, kadife. Şu lakos eşofman şeklinde 500 lira. Burası 3 ip eşofman 600 lira. 3 ipmiş bunlar. 600 lira. Burası da 600 lira. Kanguru cepli, kapşonlu. Nike 600 lira. Bir de şurada elbiseler var Hülya'cığım. Bir de oraya bakalım, tamam. Kolay gelsin. 500 lira. Kumaşlarına bakalım.
Böyle züccaciye de var. Bunun meyvesini ağacında gördük. Lif kabağı bunlar. 2 tane kabak Türkiye'ye götüreceğim inşallah bakalım. Tohumlarını alacağım çünkü onların. Züccaciye. Kaç lira acaba bunlar? 100 lira, evet. 100 lira. Her şey var burada da böyle. 500 lira. Eşofman altları. 600 lira sivitler. Şöyle. Vietnam diyor. 500 lira pantolonlar. 500 lira. 500 lira. Taytlar 350 lira. Şöyle taytlar. Tanesi 300 lira, iki tanesi 500 lira ve değişim yok. Eşofman altları bunlar da. Şöyle çıkıyor. Çok sıcak oldu hava ve güneş çok yakıcı. Şurada 500 liraya ince kumaştan pantolonlar. Desenleri farklı farklı. Bunlar da 500 lira. 350 lira ince kumaş pantolonlar. Cepleri var. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk efendim.
Buyurun. Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
İyi elhamdülillah, çok şükür.
Poşetteydi.
Allah iyilikler versin.
Aldı buradan ve poşete koydu.
Bu tezgah sizin mi böyle?
Tamamdır.
Poşete koydu.
Tamam, bu 600 TL.
Ben gördüm.
Bu 600 TL.
Tamam, evet, yelek bak.
Yelek.
Ben gördüm. Buradan kopardım,
Siyah var.
Evet.
poşete koydum.
Renkleri de var.
Hangisi renk? Tamamdır. Hangisi renk var? Ama bu
Ya seni gördüm.
Tamam.
700 TL.
700 TL incecik.
İnce. Bak.
Hırka.
Tamamdır bu.
Cepleri var.
Cebe var.
X'ler. 900 lira şu uzun.
Uzun evet.
Evet.
Bak yelek. Bu ama su.
900. Kavga var burada da ama girmeyeceğim kavgaya.
Vallahi. Girmeyeceğim vallahi.
Vallahi kavga bitmiyor değil mi? <laughs>
Ama bak bu.
Bu 400 lira.
400 lira ama bak.
Hırka bu da gene.
Evet. Ama bu yani İstanbul ya.
İstanbul ya.
Evet.
<laughs> 400 lira.
600 lira.
1200 lira.
650, evet. 300 lira.
Cepli hırka.
Allah.
Hay Allah. O elbiseler.
Elbiseler var.
O diğerleri ne acaba, bir bakayım bir saniye.
Evet.
Viskon. Kaç lira bu böyle?
Böyle 1000 lira.
1000 lira.
Evet. <laughs> Bu hepsi renk amaç.
Çok güzel.
Bak.
Aa, evet, o da güzel. O da mı 1000 lira?
Ama sade.
1000 lira mı onlar da?
Evet.
Hepsi 1000 lira.
Hepsi 1000 lira.
Başka değişik nelerimiz var?
Başka değil. Ama ceket 400 lira.
400 lira.
Evet.
Tamam.
Hangisi renk var? Bak. Bak.
Renkleri mevcut efendim.
Renk renk. Evet.
Tamam. Şurada bir şey gördüm ben. Şu dikkatimi çekti.
Evet.
O kaç lira böyle elbise?
700 lira.
700 şu.
Sonra bak.
Şöyle yapalım. Ha, pijama takımı bu.
Evet.
Bunlar kaç lira?
Bunlar 700 lira.
700 lira bunlardan. Saten pijama takımları 700 lira. Efendim, çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Sağ ol abla, sağ ol. Amin abi.
Bu hırkalarımız, bunlar kaç lira?
Bunlar 8 lira.
800 lira.
800 lira.
Güneş vuruyor çok. Öğrenci misiniz?
Evet <laughs> öğrenci.
Nerede öğrencisiniz?
Vallahi öğrenci ya.
Nerede?
Kıbrıs. Okul. Haspolat.
Lefke'de misiniz?
Yok, CIU. Haspolat.
Ha, evet. Hangi bölüm?
Mühendisi.
Mühendislik.
Mühendisi, evet. <laughs>
Başarılar diliyorum. Hangi ülke?
Vallahi iki ben de bir sene.
Bir sene oldu.
Evet, şimdi bir sene oldu.
Nereden geldiniz?
Vallahi yani bir sene dün. Evet.
Geldiniz, tamam. Efendim, ben size başarılar diliyorum.
Tamam.
Aynı zamanda da bol satışınız olsun.
<laughs> Sağ ol abla, sağ ol.
Teşekkür ederim, sağ olun. Görüşmek üzere.
Buyurun. Her zaman buyurun.
Sevgili dostlarım, bugün 8 Kasım 2025 Cumartesi. Burası Kıbrıs'ımızın Güzelyurt ilçesinin Güzelyurt Pazarı. Giyim kuşam pazarından da bugünlük bu kadar. Bir başka pazar yerinde, bir başka il veya ilçede, ülkede görüşmek üzere. Hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Güzelyurt'tan ayrılıyoruz.
With my friend and
Pazarın hemen çıkışında Sakarya Parkı var. Bu tarafta pazar.
Yeah, I'm driving anneciğim.